Fatih Sultan Mehmet'in 1481 yılında sefer sırasında şehit olması üzerine büyük oğlu 2. Bayezid devletin başına geçmiştir. 2. Bayezid 1512 yılına kadar hükümdarlığını sürdürecektir. Fatih'in küçük oğlu olan Cem Sultan ise Bayezid'in hükümdarlığını, padişahlığını tanımamış ve Bursa'yı alarak burada kendi adına para bastırmış, hutbe okutmuş ve hükümdarlığını ilan etmiştir. Bu gelişme üzerine 2. Bayezid kardeşinin üzerine yürümüş ve onunla yaptığı mücadeleyi kazanmıştır. 2. Bayezid'le yaptığı mücadelede yenilen Cem Sultan Rodos şövalyelerine sığınmıştır. Rodos şövalyeleri de onu Avrupa'ya götürüp Osmanlı Devleti'ne karşı kullanmak isteyen Papa'ya teslim etmişlerdir. Cem Sultan'ın Avrupa'ya götürülmesiyle Osmanlı Devleti'nin bir iç sorunu olan Cem Sultan olayı dış sorunu haline gelmiştir. Cem Sultan olayındaki bu gelişme 2. Bayezid döneminde Osmanlı Devleti'nin fetih hareketlerini ve İspanya'daki Müslümanlara yardım girişimlerini olumsuz etkileyecektir. 2. Bayezid dönemindeki diğer gelişmeler Fatih Sultan Mehmet döneminde Boğdan alınmıştı. Fakat Karadeniz kıyısındaki iki kale alınamamıştı. Kili ve Akkerman kaleleri. Bu kaleler de 2. Bayezid döneminde alınmış. Böylece Boğdan'ın fethi tamamlanmıştır. Memlüklerle Hicaz su yolları meselesinden dolayı Fatih döneminde ilişkiler bozulmuştu ama savaş çıkmamıştı. Bu dönemde Memlüklülerin Bayezid'e karşı Cem Sultan'ı desteklemeleri, yine Maraş ve civarındaki Dulkadir Oğulları Beyliği üzerindeki Osmanlı ve Memlük çıkar çatışması iki devletin ilişkilerinin bozulmasına neden olmuş ve iki taraf arasında bu nedenlerden dolayı savaş çıkmıştır. Fakat yapılan savaşlarda ne Osmanlı Devleti ne de Memlük Devleti üstünlük sağlayamamıştır. Yine 2. Bayezid döneminde donanmaya önem verilmiş ve Osmanlı donanması Fatih dönemine göre daha güçlü hale getirilmiştir. Bu güçlenmiş olan donanma ile Venediklerin elindeki İnebahtı, Modon, Koron kaleleri ile Navarin limanı alınmıştır.
1502 yılında Akkoyunlu Devleti Şah İsmail liderliğindeki Safeviler tarafından yıkılmıştır. Safeviler Şiilik anlayışına sahiptirler ve bu anlayışı Anadolu coğrafyasında da yaymak için faaliyetlerde bulunmuşlardır. Bu faaliyetler neticesinde Anadolu'da Şah Kulu ayaklanması çıkmıştır. En güçlü dönemlerinden birini yaşayan, yükselme dönemini yaşayan Osmanlı Devleti bu ayaklanmayı bastırmakta zorlanmıştır. Bu gelişmeler Yavuz Sultan Selim'in babasına karşı harekete geçmesine, babasıyla mücadele etmesine ve tahtı ele geçirmesine ortam hazırlayacaktır. Yine 2. Bayezid döneminde İspanya'da katliama uğrayan Müslümanlar Kuzey Afrika sahillerine taşınmıştır. Bu dönemde Aragonya ve Kastilya krallıkları birleşmiş ve İspanya'daki İslam devleti olan Beni Ahmer Devleti'ne saldırarak bu devleti ortadan kaldırmışlardır ve akabinde İspanya bölgesindeki Müslümanlara ve Yahudilere katliam uygulamışlardır. Osmanlı Devleti de bölgeye gönderdiği gemilerle buradaki Müslümanları Kuzey Afrika sahillerine taşımıştır. Zaten bu İspanya bölgesindeki Müslümanlar 8. yüzyılın başlarından itibaren Kuzey Afrika'dan İspanya'ya geçip yerleşen Müslümanlardı. Dolayısıyla onlar tekrar Kuzey Afrika'ya yerleştirilmiştir. İspanya bölgesinden getirilen Yahudiler ise Selanik, İzmir ve İstanbul gibi Osmanlı şehirlerine yerleştirilmiştir. Osmanlı Devleti'nin bu bölgede katliama uğrayan insanlara yardım etmesi Osmanlı Devleti'nin hoşgörüsünü, zulme uğrayan insanların yani mazlumların yanında yer aldığını göstermesi bakımından önemlidir. Bu dönemde Cem Sultan'ı destekleyen Karamanoğullarına kesin olarak son verilmiştir. 1487 yılında biraz evvel Fatih dönemini anlatırken Konya ve Karaman'ın Karamanoğullarından alındığını ve Karamanoğullarının ortadan kaldırılamadığını söylemiştik. Niğde ve Larende taraflarına çekildiklerini ifade etmiştik. İşte 2. Beyazıt döneminde Niğde ve Larende tarafları da alınarak bu beylik tamamen ortadan kaldırılmıştır. Biraz evvel de ifade ettik. Safevilerin Anadolu'da başlatmış oldukları Şiilik faaliyetleri neticesinde Anadolu'da Şah Kulu ayaklanması çıkmış ve bu ayaklanma zorlukla bastırılmıştır. Bu gelişme üzerine Trabzon'da bulunan Şehzade Selim babası 2. Bayezid'e karşı ayaklanmış, onunla mücadele etmiş ve Yeniçerilerin desteği ile 1512 yılında Osmanlı tahtına çıkmayı başarmıştır. Görselimizde İspanya'da Beni Ahmer Devleti döneminde yapılmış olan El Hamra Sarayı'nı görüyoruz.
Yavuz Sultan Selim dönemi. Yavuz Sultan Selim 1512 yılında tahta çıkmış, 1520 yılında vefat etmiştir. 8 yıl iş başında kalmıştır. Fakat bu 8 yılda Osmanlı topraklarını yaklaşık 3 katına çıkarmayı ve dönemin en büyük, en güçlü devleti haline getirmeyi başarmıştır. Bu dönemin olaylarına bakacak olursak İran Seferi ve Çaldıran Savaşı. İran'da bu dönemde Safevi Devleti vardır ve Safeviler Anadolu'da Şiilik propagandası yapmaktadır. Onların bu propagandasını, Şiilik propagandasını önlemek isteyen 1. Selim Şah İsmail üzerine yürümüştür ve Çaldıran Ovası'nda Osmanlı ordusuyla Safevi ordusu karşılaşmıştır. Bu savaşta silahlarının teknik üstünlüğü sayesinde Osmanlı Devleti galip gelmiştir ve Doğu Anadolu Osmanlı Devleti'ne bağlanmıştır. Safevi Devleti'nin bu savaşta ağır darbe yemesi nedeniyle Şiilik tehlikesi geçici bir süre için önlenmiştir. Savaşta ağır bir darbe yiyen Şah İsmail savaş meydanından kaçarak canını kurtarabilmiştir ve tahtı da o dönemde Osmanlı ordusu tarafından ele geçirilmiştir. Turnadağ Savaşı. Dulkadiroğulları Beyliği Maraş ve civarındaydı ve bu beylik üzerinde Osmanlı Devleti ile Memlük Devleti'nin çıkar çatışması söz konusuydu. Safeviler üzerine yürüyen Yavuz Sultan Selim Dulkadir Beyliği'nden yardım istemişti. Fakat Dulkadir Beyliği Osmanlı Devleti'ne yardım yapmadığı gibi Osmanlı ordusuna saldırarak bir kısım erzaklarına el koymuştu. Bu da ilişkilerin iyice bozulmasına neden olmuştu. Çaldıran zaferini İran'a karşı, Safevilere karşı kazanan Yavuz Sultan Selim Maraş bölgesindeki Dulkadir Beyliği üzerine yürümüş ve bu beyliği Turnadağ Savaşı ile ortadan kaldırmıştır. Bu beyliğin ortadan kaldırılmasıyla Anadolu Türk Birliği kesin olarak sağlanmıştır 1515 yılında. Daha önce ifade etmiştik. Beylikten devlete Osmanlı konusunu anlatırken 1398'de Yıldırım Bayezid büyük oranda Anadolu Türk Birliği'ni sağlamıştı. Fakat 4 sene sonra Ankara Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin mağlup olmasıyla beylikler tekrar kurulmuş ve bu birlik bozulmuştu. 1402'de bozulan o Türk Birliği 1515 yılında Yavuz Sultan Selim tarafından kesin olarak sağlanmıştır.
Evet, gördüğünüz gibi Yavuz Sultan Selim döneminde Osmanlı Devleti Anadolu'nun tamamına hakim olmuştur. Birazdan da anlatacağız. Mercidabık ve Ridaniye Savaşları kazanılarak Suriye, Filistin, işte Hicaz bölgesi, Mısır bölgesi de Osmanlı Devleti'ne bağlanacaktır. Konuyla ilgili sorumuza bakacak olursak aşağıdakilerden hangisi Yavuz Sultan Selim dönemi gelişmelerinden biridir? Veraset sisteminin değiştirilmesi. Veraset sistemi 1. Murat, Fatih Sultan Mehmet ve 1. Ahmet dönemlerinde değiştirilmiştir. Yavuz Sultan Selim döneminde bu konuda herhangi bir değişiklik yapılmamıştır. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması ise 1826 yılında 2. Mahmut döneminde meydana gelmiştir ki bu olaya vakayı hayriye yani hayırlı olay denilmiştir. İngilizlere kapitülasyonların verilmesi ise Sokullu dönemi gelişmesidir. Anadolu Hisarı'nın yapılması ise Yıldırım Bayezid dönemi gelişmesidir. Mısır'ın Osmanlı topraklarına katılması ise Yavuz Sultan Selim dönemi gelişmesidir. 1517 yılındaki Ridaniye Savaşı ile Yavuz Sultan Selim Mısır'daki Memlüklü Devleti'ni ortadan kaldıracak ve bu bölgeyi Osmanlı topraklarına katacaktır. Dolayısıyla doğru cevabımız E seçeneğidir.